Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim mutfağa hoş geldiniz demek isterdim ama artık ismimiz Yemek'o. Bununla ilgili detayları videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağım size. Ama şöyle söyleyeyim, geri dönüşümüzü kutlamak için muhteşem bir steak sandviç yapacağız. Şimdi hemen yapım aşamasına ve malzemelerimize geçelim. Öncelikle bir tane güzel böyle ince ince kıyılmış antrikota ihtiyacınız var. Ya da bonfileden de yapabilirsiniz. Hangi etiniz uygun ise ondan yapabilirsiniz. Birazcık kesilmiş böyle peynire ihtiyacınız var. Ben eski kaşar kullanıyorum. Onun böyle mayhoş tadı daha çok hoşuma gidiyor. Birazcık yeşil soğana ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu da böyle ince ince keseceksiniz. Artık o aşamaları göstermiyorum. Çok vakit kayboluyor. Sizin de değerli vaktinizden çalmak istemiyorum. Böyle tabii ki ayvalık tostu ekmeğine ihtiyacınız var. Herhangi bir tost ekmeği de olabilir. Bunlar birazcık daha büyük olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar bugün bunu yaparken zeytinyağı kullanmayacağız. Bugün keyif yapacağımız için tereyağı kullanıyorum ben arkadaşlar. Biliyorum çok da yararlı değil ama bugün de biz ölelim. Orta ateşte arkadaşlar etlerinizi hemen şeyinizin içerisine, tavanızın içerisine atıyorsunuz. Bu şekilde. Ondan sonra aşırı bir şekilde pişirmeyeceğiz bunları. Birazcık suyunu bırakacaklar. Sonra çekecekler. Ondan sonracıma bu aşamada hemen yeşil soğanlarımızı da ekliyoruz şöyle. Bunlar da ekstra lezzet katacak olaya. Onları da hemen şöyle ekleyelim. Şöyle çeviriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar tavanızın altı aşırı açık olmayacak. Bunu bu şekilde hemen şimdi tuzunu da atalım hızlıca. Bu şekilde göz kararı. Karabiberimizi ekliyoruz. Şuradan yapayım.
Kırmızı biberimiz nerede? Kırmızı biberimizden ekliyoruz. Kırmızı biber önemli arkadaşlar. Ben acı seviyorum. O yüzden kırmızı biberinizi unutmayın. İsterseniz biraz sarımsak tozu da katabilirsiniz ama o zaman tatlar çok birbirine karışıyor. O yüzden ben kullanmayacağım bunu da. Bu şekilde bunu birazcık pişiriyorsunuz. Böyle yapması kısa arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Etleri çok ince kestik. Etler çok ince olduğu için pişmesi daha kolay oluyor. O yüzden şimdi bir iki dakika bunu bu şekilde pişiriyoruz. Bu arada arkadaşlar çok azıcık kimyon da ilave ediyorum. Çok az ama. Değdi değmedi, sadece birazcık şey versin, böyle etimize tekme atsın. <laughs> Lezzetini versin diye. Ondan sonra onu da koyuyoruz. Gel gelelim bizim mutfağa ne oldu arkadaşlar? Bizim mutfak kanalı kapandı arkadaşlar. Çünkü rivayete göre YouTube politikalarına aykırı videolar varmış. Üzüldüm tabii ki. 8-9 bin tane takipçisi olan bir kanaldı. Yani 4-5 kere yazıştım ama ısrarla bunun kapandığını söylediler. Yapacak bir şey yok. Karşınızdaki YouTube gibi, yani Google gibi güçlü bir firma. Yani itirazınız da bir yere kadar olabiliyor. Ondan sonra bir daha kanal açıp açmama konusunda kararsızdım. Ondan sonracıma şimdi biraz daha böyle tabii ki dolayısıyla motivasyonunuz bayağı bir düşüyor arkadaşlar. Ama şimdi biraz daha böyle nasıl olsa keyif için yapıyordum çoğunu. Yani gene keyif için çekip atabilirim bazı şeyler diye düşünüyorum. Ayrıca geçen seferden biraz daha tecrübeliyiz. Hani daha düzgün videolar çekerim diye hesap ediyorum. O yüzden tekrardan değişik bir isimle açmaya karar verdim. Tam neden olduğunu bilmiyorum. İsim benzerliğinden kaybetmiş olabilir. Bir sürü sebebi olmuş olabilir. Tam bilemiyorum neden olduğunu. Ama yapacak bir şey yok. Ne demişler? Şeriatın kestiği parmak acımaz. Değerli yorumlarınızı özledim. Bu videonun altına da bekliyorum tabii ki. Ondan sonracıma şimdi bunların üzerine birazcık tabii ki tost ekmeğimizi de hafif hafif ekliyoruz arkadaşlar. Onların önce biraz bu şekilde kızarması lazım. Ondan sonra daha işi var. Peynirleri meynirleri ekleyeceğiz. Yıkılacak ortalık.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere bir tarafta etlerimiz, bir tarafta da ekmeğimiz duruyor. Şimdi etlerimizi dikkatlice ekmeğimizin üzerine alıyoruz. Bu aşamada üzerine biraz soya da koyabilirsiniz ama soya sosu ben koymayacağım. Çünkü o kadar da bu haliyle daha güzel olacak diye inanıyorum. Çünkü etimiz güzel. İlla antrikot kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Farklı bir etle de bunu yapabilirsiniz. Yeter ki etiniz iyi olsun. Şu şekilde alalım. Aynen. Burada da tabii ki elimizi yakmamaya çalışalım. Şimdi ne yapıyoruz? Kaşar peynirlerimizi, eski kaşar peynirlerimizi bunun üzerine yerleştiriyorum yavaş yavaş. Ben eski kaşar kullanıyorum arkadaşlar. Neden derseniz onun bir mayhoş tadı var. O mayhoş tadı ben et yemeklerine çok yakıştırıyorum. O yüzden eski kaşar kullanacağım. Eğer sevmiyorsanız normal kaşar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da gayet düzgün olacaktır eminim. Ondan sonra şurada da bir parça et kalmış. Şimdi bunun güzel olmasının sebebi arkadaşlar, olacak olmasının sebebi tabii bunu da tavada yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bayağı lezzetli olacak. Şimdi bu tarafını aşağıya basacağız. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar tostumuzu biraz basarak pişmeye bırakıyoruz. Şöyle kenardan alalım. Bakalım 2-3 dakika sonra görüşeceğiz. Bunu çevirirken bakalım nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi dikkatlice diğer tarafını da çevireceğiz. Aynen. Sesi duydunuz. Böyle bunun kızarması gerekiyor, yoksa hiçbir şey benzemez. Tostunuz her zaman iyice kızarması gerekiyor arkadaşlar. Tost yapmanın sırlarından bir tanesi de bu. Evet arkadaşlar, tostumuz gayet güzel oldu gibi geliyor bana artık. Yavaş yavaş arkadaşı alıyoruz ve bunu bir kesip bakalım bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, hepimizin heyecanla beklediği an geldi. Benim biraz daha fazla çünkü karnım çok aç.
Bakalım, keselim. Sandviçimiz nasıl olmuş arkadaşlar? Hemen heyecanla kesiyorum. <laughs> Gayet beklediğim üzere güzel olmuş. Duruyor. Bilmiyorum ne dersiniz? Biraz şöyle geri alalım da daha güzel fokuslasın. Bir de tadına bakalım izninizle. <laughs> Arkadaşlar gerçekten <laughs> insanın kendini övmesi kadar garip bir şey yok ama hakikaten harbiden iyi olmuş. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Değerli yorumlarınızı çok özledim. Yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Artık bizim mutfak yok. Artık Yemek'o kanalındayız. Buradan sizlere ulaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri özledim. Ondan sonracığıma lütfen abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Tanıdığınız, takip eden daha önce varsa onlara da söyleyin. Yeni kanalımızın ismi Yemek'o. Biz hep beraber olunca keyifli oluyor bu işi yapmak. O yüzden desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hayırlı günler, hayırlı geceler dilerim hepinize. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim. Bay bay.